Bir zamanlar rakiplerini tek hamlede yere seren bir dövüş ustasıydı. Perdede yenilmezdi. Kameranın önünde suskundu ama yumruğu çok şey anlatıyordu. Steven Seagal, Aikido'yu batıya taşıyan adam olarak anıldı. Hollywood onu bir efsane gibi pazarladı. Fakat bu efsanenin arkasında yıllar boyunca büyüyen iddialar, davalar ve inkar edilemeyen çelişkiler vardı. Setlerde dublörlere vurduğu öne sürüldü. Oyuncu seçmelerinde taciz iddialarıyla adı mahkeme dosyalarına girdi. Bir dövüş sanatçısı mıydı yoksa kendi mitini yaratan bir figür mü? Bu soru Seagal'in kariyerini takip eden herkesin zihnine kazındı. Zaman geçtikçe perde arkasındaki gerçekler daha görünür hale geldi. Kameralar artık onun hızını değil kilosunu gizlemek için konumlanıyordu. Aldığı kilolar, düşen gişe rakamları ve doğrudan videoya kayan filmler bir dönemin yıldızının sessiz çöküşünü belgeledi. Ancak Steven için asıl kopuş sinemada değil siyasette yaşandı. Rusya vatandaşlığını alması, Vladimir Putin'e koşulsuz desteği ve Ukrayna'nın karşısında yer alması onu Hollywood'dan koparıp kültürel bir tartışmanın merkezine taşıdı. Bir zamanların aksiyon kahramanı artık dövüş sanatlarıyla değil, skandallar, davalar ve savaş söylemleriyle anılan sert ve rahatsız edici bir figürdü. Bugün sizlere bir zamanların yenilmez dövüş ustası Steven Seagal'in Hollywood'dan Rusya propagandasına, Aikido'dan mahkeme dosyalarına, aksiyon filmlerinden skandallara uzanan bir figür haline nasıl dönüştüğünü anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hype seçeneği çıkarsa videoyu desteklemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Steven Seagal on Nisan bin dokuz yüz elli ikide Michigan eyaletinin Lansing kentinde doğdu. Annesi tıp teknisyeni Patricia Fisher, babası ise matematik öğretmeni Samuel Seagal'di. Baba tarafından büyük anne ve büyük babaları Rus Yahudi göçmenlerdi. Seagal bir Rus televizyon programı olan Let Them Talk'ta verdiği röportajda baba tarafından atalarının Vladivostok, Belarus ve Petersburg kökenli olduğunu ifade etti. Ayrıca yaptırdığını iddia ettiği genetik testlerde Yakut ve Buryat kökenli sonuçlar elde ettiğini öne sürdü. Seagal beş yaşındayken ailesi Kaliforniya'ya taşındı. Annesi daha sonra verdiği bir röportajda Seagal'in çocukluk döneminde zayıf ve astım hastası olduğunu, ancak Michigan'dan taşındıktan sonra fiziksel olarak geliştiğini söyledi. Eğitim hayatına da Kaliforniya'da başladı. Seagal ilerleyen yıllarda kişisel geçmişi ve dövüş sanatları ile ilgili konularda gerçeğe aykırı veya abartılı iddialarda bulunduğu gerekçesiyle çok eleştirildi. Bu iddialar arasında Aikido'nun kurucusu Morihei Ueshiba'nın öğrencisi olduğu yönündeki beyanları da yer aldı. Ancak Ueshiba'nın Seagal Japonya'ya taşınmadan yıllar önce hayatını kaybetmiş olması bu iddiaların doğruluğunu tartışmalı hale getirdi. Steven Seagal'in Japonya ile bağlantısı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Miyako Fujitani ile tanışmasıyla başladı. Fujitani'ye göre ikili bin dokuz yüz yetmiş dört sonbaharında Kaliforniya'da tanıştı.
Ve Seagal aynı yıl Ekim ayında onu Japonya'ya kadar takip etti. Aralık bin dokuz yüz yetmiş dörtte evlendiler. Fujitani ikinci derece siyah kuşak sahibi bir aikidocuydu ve Los Angeles'a öğretmenlik yapmak için gelen bir Osaka Aikido ustasının kızıydı. Evliliklerinden Kentaro adlı bir oğulları ve Ayako adlı bir kızları oldu. Steven Seagal Japonya'da Fujitani ailesine ait Aikido okulunda ders verdi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında siyah kuşak aldı. Ancak Fujitani daha sonra verdiği bir röportajda Seagal'in siyah kuşağı hak etmediğini, sınavı değerlendiren hakemin Seagal'in sunumu sırasında uyuyakaldığını ve bu nedenle kuşağın verildiğini iddia etti. Bu açıklamalar Seagal'in dövüş sanatları kariyeriyle ilgili tartışmaların erken dönem örneklerinden biri oldu. Steven, Japonya'da bulunduğu dönemde C I A ajanlarını eğittiğini ve Yakuza ile mücadele ettiğini öne sürdü. Ancak Fujitani bu iddiaları reddetti ve Steven Seagal'in C I A ile çalıştığına dair herhangi bir kanıt bulunmadığını belirtti. bin dokuz yüz seksenlerin başında Japonya'daki hayatını geride bırakarak Amerika'ya döndü. Amacı film yıldızı olmaktı. Fujitani bu dönüş için yıllarca birikim yaptığını ve Seagal'in daha sonra bu birikimleri kullanarak kendisini ve çocuklarını terk ettiğini iddia etti. Ünlü yıldız Amerika'ya döndükten sonra Craigton ve New Mexico'da bir dojo açtı. Daha sonra Haruo Matsuoka ile birlikte Kuzey Hollywood'da, ardından Batı Hollywood'da bir Aikido dojosu kurdu. Dojo'nun yönetimini Matsuoka'ya bırakan Seagal, film sektörüne yönelerek yeni bir döneme geçti. Steven Seagal'in sinema kariyeri bin dokuz yüz seksen yedi yılında yönetmen Andrew Davis'le birlikte çalıştığı Above the Law filmiyle başladı. Avrupa'da Nico adıyla gösterilen film, Seagal'in ilk başrol deneyimiydi. Seagal'in sinema dünyasına girişi, dönemin etkili menajerlerinden Michael Ovitz aracılığıyla gerçekleşti. Ovitz, Steven'dan Aikido dersleri aldıktan sonra onun bir film yıldızı olma potansiyeline sahip olduğuna ikna oldu. Steven'ın ilk filmi, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık yirmi milyon dolar hasılat elde ederek ticari başarı sağladı. Film eleştirmenlerden karışık ancak dikkat çekici yorumlar aldı. Bu başarı Seagal'in arka arkaya aksiyon filmleri çekmesinin önünü açtı. Hard to Kill, Marked for Death ve Out for Justice filmleri gişede başarılı oldu. Seagal kısa sürede doksanların en çok tanınan aksiyon yıldızlarından birine dönüştü. Ayrıca kariyerindeki en önemli dönüm noktalarından biri bin dokuz yüz doksan iki yılında Andrew Davis'le yeniden bir araya geldiği Under Siege oldu. Bir savaş gemisinde geçen Die Hard olarak tanımlanan film çok yüksek puanlar aldı. yirmi Nisan bin dokuz yüz doksan birde Saturday Night Live programına konuk oyuncu olarak katıldı. Fakat program tarihinin en kötü sunucularından biri olarak nitelendirildi. Birçok kişi onun mizah anlayışından yoksun olduğu, oyuncu ve yazarlara kötü davrandığı ve bazı skeçleri reddettiğini belirtti. Bu deneyimin ardından Seagal programa bir daha davet edilmedi. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise On Deadly Ground filmini yönetti. Ayrıca başrolünde oynadı. Michael Caine, Lee Ermey, ve Billy Bob Thornton'ın yer aldığı film eleştirmenlerden olumsuz yorumlar aldı. Buna rağmen Steven bu filmi kariyerinin en önemli projelerinden biri olarak gördüğünü ifade etti. bin dokuz yüz doksan altı yılında Executive Decision filminde yalnızca ilk kırk beş dakika görünen bir özel harekat askeri rolünü üstlendi. Aynı yıl Seagal polis temalı The Glimmer Man filminde rol aldı. Bir yıl sonra çekilen Fire Down Below çevre temalı bir başka projeydi. Ancak ticari başarı sağlayamadı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğrudan D V D'ye çıkan ilk filmi olan The Patriot'u çekti. Filmi kendi parasıyla finanse etti ve çekimler büyük ölçüde Montana'daki çiftliğinde gerçekleştirildi. iki bin bir yılında Exit Wounds'la sinema salonlarına geri döndü. Film, Seagal'in önceki işlerine kıyasla daha az dövüş sahnesi içermesine rağmen dünya çapında yaklaşık seksen milyon dolar hasılat elde etti ve kariyerinde bir geri dönüş olarak değerlendirildi. Fakat Steven Seagal bu ivmeyi sürdüremedi. Ticker ve Half Past Dead gibi projeler hem eleştirmenler hem de gişe açısından başarısız oldu. Half Past Dead tüm zamanların en kötü yüz filmi listesine girdi ve Seagal en kötü erkek oyuncu dallarında aday gösterildi. iki binli yılların başlarından itibaren Seagal filmlerinin büyük bölümünü sadece video olarak kaydetti. Blackdown, Belly of the Beast, Out of Reach, Submerged, Kill Switch, Urban Justice, Pistol Whipped ve benzeri yapımlarda genellikle yapımcı olarak da görev aldı. Bu filmler dünyanın bazı bölgelerinde sinemalarda gösterilse de ağırlıklı olarak düşük profilli projeler olarak değerlendirildi. iki bin on yapımı Machete filminde canlandırdığı kötü adam rolü bu dönemdeki istisnalarından biri oldu. iki bin on bir yılında Seagal, True Justice adlı televizyon dizisinin yapımcılığını üstlendi ve başrolünde yer aldı. iki bin onlu yıllarda Seagal'in filmleri giderek daha çok topluluk filmleri haline geldi. Genellikle başrol olarak tanıtılsa da çoğu yapımda sınırlı süreyle ekranda yer aldı. Bu durum kariyerine zarar verdi ve eleştirilerin yoğunlaşmasına yol açtı.
Go! Go!
Steven Seagal kariyerinin zirve döneminde Jean-Claude Van Damme'la birlikte bin dokuz yüz seksenler ve doksanların en tanınmış dövüş yıldızlarından biri olarak kabul edildi. Aikido'yu ana akım sinemada görünür kılan isimlerden biri olması, Doğu Asya dövüş sanatlarının batıda tanınması ve yaygınlaşması açısından önemli bir etki yarattı. Seagal'in filmleri tür içinde kendine özgü bir yapı oluşturdu ve bu yapı kariyeri boyunca büyük ölçüde korundu. Seagal'in canlandırdığı karakterler genellikle C I A, özel kuvvetler veya gizli operasyonlarla bağlantılı geçmişlere sahipti. Bu karakterler çoğu zaman fiziksel olarak neredeyse yenilmez şekilde tasvir edildi. Ciddi bir tehdit altında kalmadıkları, rakiplerini kolaylıkla etkisiz hale getirdikleri ve nadiren bedensel zarar gördükleri görüldü.
Bu yönüyle Seagal diğer aksiyon yıldızlarından ayrıldı. Seagal'in kişisel ilgi alanları ve inançları da filmlerine yansıdı. Müzik çalışmaları, yabancı dillere hakimiyeti ve Budist inancı farklı projelerde doğrudan veya dolaylı biçimde kullanıldı. Oyunculuk tarzı sinema çevrelerinde gayri resmi olarak Segalizm olarak adlandırıldı ve bu durum çok sayıda parodiye konu oldu. Steven Seagal sinema kariyerinin yanı sıra müzikle de aktif olarak ilgilendi. Gitar çalan yıldızın geniş bir gitar koleksiyonu bulunmakta olup koleksiyonunda Albert Beebe ve Freddie King, Bo Diddley, Steve Ray, Buddy Guy, Howlin' Wolf, Muddy Waters ve Jimi Hendrix gibi isimlere ait gitarlar yer almaktadır. Müzikal ilgisi özellikle blues temelli çalışmalarda yoğunlaştı. iki bin dört yılında ilk albümünü yayınladı. Seagal'in ikinci albümü Mojo Priest, Nisan iki bin altıda dinleyicisiyle buluştu. Ancak albüm eleştirmenlerden olumsuz yorumlar aldı. Müzik çalışmaları Seagal'in film kariyerinin önüne geçemedi. Bu yönüyle Seagal, sinema ve müzik alanlarını birlikte yürütmeye çalışan ender aksiyon yıldızlarından biri olarak değerlendirildi. Bir Budist olan Seagal, yaşamı boyunca birden fazla ülkenin vatandaşlığına sahip oldu. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığını doğum yoluyla elde etti. Ülkeye yaptığı ziyaretlerin ardından on bir Ocak iki bin on altıda Sırbistan vatandaşlığı verildi ve kendisinden Sırp özel kuvvetlerine aikido öğretmesi talep edildi. üç Kasım iki bin on altıda Rus vatandaşlığı aldı. Steven Seagal, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yakın ilişkiler kurduğunu açıkça dile getirdi ve Putin'i kardeş olarak gördüğünü söyledi. iki bin yirmi üç yılında Putin tarafından Rus Dostluk Nişanı ile ödüllendirildi. Seagal'in filmleri kadar evlilikleri ve ilişkileri de sıkça yer aldı kamuoyunda. İlk evliliğini Japonya'da bir aikido eğitmeninin kızı olan Miyako Fujitani ile yaptı. Bu evlilikten iki çocuğu oldu. Seagal, Amerika Birleşik Devletleri'ne dönmek amacıyla Fujitani'yi ve çocuklarını geride bıraktı. Bu süreçte oyuncu ve model Kelly Brock'la tanıştı ve onunla bir ilişkiye başladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında oyuncu Adrienne LaRussa ile kısa süreli bir evlilik yaptı. Kelly Brock'la olan evliliğinden Annalisa, Dominic ve Arissa adlarında üç çocuğu oldu. Seagal daha sonra Moğol dansçı Elle evlendi. Bu evlilikten Kunzang adında bir oğlu oldu. Seagal'in dört farklı ilişkiden yedi çocuğu ve çocukları aracılığıyla torunları oldu. Biyolojik çocuklarının yanı sıra Tibet'te bir kızın vasilik görevini üstlendi. Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim gördüğü dönemde onun koruyuculuğunu yaptı. Steven Seagal kariyeri boyunca çok sayıda tartışma, iddia ve hukuki süreçle gündeme geldi. Mayıs bin dokuz yüz doksan birde Out for Justice filminin çekimleri sırasında set çalışanları Renee Malone, Nicole Selinger ve Christine Q, Seagal'i cinsel tacizle suçladı. Sessiz kalmaları karşılığında Malone ve başka bir kadına mahkeme dışı bir anlaşma kapsamında yaklaşık elli bin dolar ödediği öne sürüldü. Aynı dönemde en az dört aktrist, Seagal'in genellikle gece geç saatlerde yapılan oyuncu seçmeleri sırasında cinsel yaklaşımlarda bulunduğunu ileri sürdü. Oyuncu Jenny McCarthy, Under Siege iki için yapılan bir seçme sırasında Seagal'in kendisinden soyunmasını istediğini açıkladı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Seagal, iş ayrımcılığı, cinsel taciz ve sözleşme ihlali iddialarıyla dava edildi. Shirley Schumann, On Deadly Ground filminin çekimleri sırasında Seagal tarafından tehdit edildiğini ve darp edildiğini iddia ederek dava açtı. Ancak mahkeme davayı reddetti. on iki Nisan iki bin onda Kayden Nguyen Seagal'e karşı bir milyon dolar aşan tazminat talebiyle dava açtı. Kayden, Seagal'in cinsel taciz, kadınların yasa dışı ticareti, tacizi önlememe ve haksız işten çıkarma gibi eylemlerde bulunduğunu iddia etti. Seagal suçlamaları reddetti. Dava sürecinde Steven Seagal Lawman adlı reality program askıya alındı. Kayden Temmuz iki bin onda herhangi bir açıklama yapmadan davasını geri çekti. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında Portia de Rossi, Fabiola Dadis, Rachel Grant ve Regina Simmons gibi isimler Seagal'i farklı dönemlerde cinsel taciz veya saldırıyla suçladı. Los Angeles Savcılığı bazı dosyaları zaman aşımı nedeniyle dava konusu yapmadı ve soruşturmalar ceza davasına dönüşmedi. Steven Seagal kariyerinin ilerleyen dönemlerinde siyasi görüşleri ve kamuoyuna yansıyan aktivist tutumlarıyla gündeme geldi. iki bin üç yılında Tayland liderine açık bir mektup yazarak yavru fillere yönelik kötü muamelenin önlenmesi için yasal düzenleme yapılması çağrısında bulundu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise PETA tarafından İnsani Yardım Ödülü'yle onurlandırıldı. Ağustos iki bin on dörtte Seagal, Kırım'ın Sevastopol kentinde ilhakı destekleyen ve Ukrayna'yı faşist bir ülke olarak tanımlayan Gece Kurtları tarafından organize edilen bir gösteriye katıldı. Bu duruşu nedeniyle Ukrayna Seagal'i sosyal açıdan tehlikeli eylemlerde bulunduğu gerekçesiyle ülkeye giriş yasağı listesine aldı. Steven Seagal iki bin onlu yılların ortalarından itibaren ekranlarda daha az göründü. Sosyal medyada ve basında aktif olarak yer almadı. Ender görüldüğü dönemlerde genellikle vücut hatlarını gizleyen uzun gömlekler ve paltolar tercih ettiği gözlemlendi. Bu dönemde Seagal'in fiziksel görünümündeki değişim basının dikkatini çekti. İngiliz Daily Mail gazetesinde yer alan haberlere göre Seagal'in onlarca kilo aldığı yazıldı. Bazı yayınlar bu değişimi tanınmayacak hale gelmek şeklinde yorumladı. Steven Seagal, Türkiye'ye yaptığı ziyaret sırasında Türk kültürü ve tarihiyle ilgili açıklamalarda bulundu. İstanbul'a Thunderbox Avrupa turnesi kapsamında geldi ve Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesinde vereceği konser öncesinde basın toplantısı düzenledi. Bu toplantıda kendisini Moğol olarak tanımladı ve eşinin Türk kökenli olduğunu ifade etti. Moğollar ve Türklerin tarih boyunca iç içe geçmiş halklar olduğunu söyledi. Ayrıca Seagal, Türk müziğine özel bir ilgi duyduğunu dile getirdi. Özellikle Sufi müziği ve Mevlana anlayışı etrafında şekillenen tasavvuf müziğini sevdiğini vurguladı. İstanbul'a Ramazan ayında geldiğini ve şehri bu atmosferde solumaktan memnuniyet duyduğunu söyledi. Katıldığı iftar programından onur duyduğunu belirtti ve Ramazan'ı önemli bir dini deneyim olarak tanımladı. Türkiye'ye gelmeden önce Türk ve Osmanlı tarihine dair okumalar yaptığını, Cengiz Han'dan başlayarak Türk tarihini incelediğini ifade eden Seagal, Türkiye'ye bu bilinçle geldiğini söyledi. Bu açıklamalar ziyaretin kültürel ve manevi boyutunu öne çıkardı. Steven Seagal'in hikayesi yalnızca bir aksiyon yıldızının yükselişi ve düşüşü değil, güç, ün ve kontrol arzusunun nasıl kendi mitini yuttuğunun da kaydıydı. Dövüş sanatlarıyla inşa edilen yenilmez imaj, yıllar içinde davalarla, çelişkilerle ve inkarlarla aşındı. Kameralar bir zamanlar onun hızını ve gücünü yakalamaya çalışırken, son yıllarda gerçeği ortaya çıkartmak için çalıştı. Sinemadaki gerileme, siyasetteki sert tercihlerle birleşti. Mahkeme dosyaları, tanıklıklar ve kamuoyuna yansıyan iddialar onun mirasını kalıcı bir biçimde değiştirdi. Bugün o ne sadece bir dövüş ustası ne de yalnızca bir film yıldızı olarak hatırlanıyor. Steven, şöhretin kontrolsüz kaldığında nasıl bir bedel ödettiğini gösteren, rahatsız edici ama göz ardı edilemeyen bir örnek olarak tarihteki yerini aldı. Biz de MegaSinn ekibi olarak ünlü yıldıza bundan sonraki hayatında sağlık, huzur, mutluluk ve mahkeme dosyaları olmayan bir hayat diliyoruz.